Başı kendinden geçecek. Bak inanılmaz başarılı bir insan. Ne desem o kadar çok özelliği var ki. En güzeli şimdi hiç görmediklerinizden bir tanesi, duymadıklarınızdan. Bir sesini duyalım, gelince zaten anlayacaksınız. Buyurun.
Unutulmaz deme bana, unutulur, unutulur. Kapanır en derin yara, acısı da unutulur. Bir rüyadır gelir geçer, her aşk bir gün mazi olur. Unutulmaz denen günler, unutulur, unutulur.
Ayşenur Yazıcı! Hoş geldiniz canım. Hakikaten çok değerli bir insan. Gurur duydum.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Mutlu oldum ben de çünkü gençler var, enerji var ve şarkı var. Müziğin olduğu yerden kötülük çıkmaz. Onu biliyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Özellikle de bizim programımızda sürekli müzik var. Hakikaten çok zevkli geçiyor. Siz de göreceksiniz.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Makyaj odasına girdik. Romina önceden daldı. Ben arkasından geliyorum.
Evet.
İçeriden şöyle sesler geliyor. Sanki tavuk kümesine tilki dalmış gibi sesler geliyor. Meğerse uzun zamandır birbirlerini görmüyorlar.
Evet.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ciyak ciyak bir sarıldık ya, Ayşenur Hanım bizden korktu. Eyvah böyle mi karşılıyorsunuz siz konukları dedi. Hakikaten çok özlemişim ama iyi ki geldin. Teşekkür ederim.
Aynen dostum, sağ olasın.
Hemen kızlar masasına. Canım benim. Ay süper ya. Ne güzel. Ben programı bitirmek istemiyorum. Bana ne, bana ne. Şurada iki dedikodu yapamıyoruz ki Romi. Vallahi. Ne yapalım, canlı yayındayız.
Dur ayol yaparız.
Olacak iş değil. Bak. Dedikodu yapmadan yapacağız biz.
Şimdi yapamayacağız bu programı biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Bu program bitmeyecek. Bir çıkışta bari kuliste muliste iki dedikodu patlatalım. Meraktan öleceğim. Şimdi kızlar masasının, bak her zaman bunu da söyleyeyim. Söyle bakalım da tabii ki masalarda üçer yarışmacımız oluyor normalde ama bugün erkekler çok kalabalık olduğu için dedik ki kızlar da üç kişi kalmasın. Son konuğumuz bir oyuncu arkadaşımız. Ama tabii ki zorla ona da şarkı söyleteceğiz. Duyalım.
Bam, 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 bam. Tavla, tavla beni tavla, salla, pulları zarları Salla, salla beni salla. Vallahi geldim oyuna. Tavla, tavla beni tavla. Salla, pulları zarları. Salla, salla beni salla. Vallahi geldim oyuna.
Bulut Köpük! Hoş geldin Bulut sen de.
Teşekkür ederim. Hoş gördük.
Ay çok güzel oldu, kızlar masası yıkılır.
Evet.
Gerçekten he? Şanımızdan diye.
Saç dergisi gibiyiz, şuraya bak.
Hakikaten ben de neye şaştım?
Hakikaten.
Her renkte var ha, baksana.
Kuliste benim Ayşenur'u bu saçlarla yani hiç fark etmemem seni gördüm diye.
Nasıl imkanı? Aa tamam.
Hayret. Ama bak renk renk.
Tamam. <laughs> Ama ben öyle bir atladım ki Ayşe'nin üstüne imkanı yok.
Çek yönetmenim şöyle bir masayı bak renk renk bak.
Evet.
Saç modelleri bak.
Her telden çalıyoruz.
Ha, saç modeli.
Her renk.
<laughs> Süperiz hakikaten.
Sarışını var, esmeri var, kumralı var.
Şimdi ay her türlü. Ay süperiz gerçekten dur. Kızlar vallahi bugün süper ama erkeklerde de kalabalık bir grup var.
Yakışıklılar.
Elveda meyhane.
Ay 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 ay.
Artık alamıyorum. Bir başkayım bu akşam, sarhoş olamıyorum. Elveda meyhaneci, artık alamıyorum. Bir başkayım bu akşam, sarhoş olamıyorum.
Aynı kadeh, aynı
Bir tat alamıyorum. Allah'ım bu nasıl şey? Sarhoş olamıyorum. Aynı kadeh, aynı renk, bir tat alamıyorum. Allah'ım bu nasıl şey? Sarhoş olamıyorum.
Bravo kızlar. Çok güzel. Çok güzel söylediniz.
Mavi boncuk bak. Ver.
Nasıl? Ha. Bir dakika.
Mavi boncuk takarsın. O değil mi? Canları yakarsın. Aa!
Mavi boncuk takarsın, çok canları yakarsın. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin?
Aman Allah.
Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin?
Aman Allah. Helal olsun.
Fıkır fıkır fıkırdama, gel bana gel. Fıkır fıkır fıkırdama, gel bana gel.
Bravo kızlar ezbere biliyor. Anlayamadık, koskoca cümleyi okudum. Ha kızlar masası bastı bak kesin bilmiyorlar.
Ama kopya alıyorlar hocam.
Çakmak çakmak
Taraftar, sizin de
Hocam kopya.
hocam.
taraftarlarınız var.
Çakmak çakmak.
Ya alsak da olur.
Hani çakmak çakmak gözleri.
Şarkıyı bildikten sonra söyleyemez.
Ben de bir şeye kızacağım ya işte.
Ya sesim çok kötü.
Ama çakmak çakmak gözlerin, 12'den vurdu sözlerin.
Bir dakika söyle şarkıyı.
Ferman dinlemiyor.
Olan oldu bu gönül ferman dinlemiyor.
Çakmak çakmak gözleri, neden vurdu kalbimi, olan oldu bu gönül
E hadi saydım. Hadi sizde de taraftarlar var ama siz de kopya. Devam ediyoruz.
Kızlar harikasınız.
Nefissiniz, on numara.
Eyvah. Bence erkekler...
Erkekler siz de harikasınız. Nefissiniz.
Halime bir daha ağlamak yok, kadere yalvarmak yok, yok. Elimi kolumu gözümü bağladım, beni unut, düşme sakın peşime. Beni unut, gülme sakın halime, bir daha ağlamak yok, kadere yalvarmak yok, yok. Elimi kolumu gözümü bağladım.
Bravo erkekler. Dedim ben size.
İşte taraftar bu.
Dedim ben size.
Bu arada Bulut başlarken ay benim Türkçe arşivim yok dedi.
Aynen öyle.
<laughs> Bizden çok söylüyor şarkıları.
Ben ne zaman baksam o söylüyor zaten. Siz hep bır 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 bır.
Canım. Ambulans var mı?
Hayret bir şey.
Bu?
Yalancıyım ben.
Çok fena değil mi?
Ay çok sıcak ayol.
Ben böyle, evet. <laughs> Durulacak gibi değil hakikaten.
Vallahi su kaybından öleceğim.
Feci. Evet aynen. Şurada sularımız vardı. Bir ara olur. <laughs> Bir ara olursa soyunursun Ayşenur.
Ha gördüm suları.
Ha su çaktırmadan pıt pıt.
Ya bir tişört verin şunu aşağıda ben değiştireyim. Vallahi bayılacağım ya.
Şurada bir tişört bulun canlarım. Evet. Ben bu arada devam edeyim. Ay çok güzeldi. Bravo erkekler. Bak.
Tişört.
Yok canım ama bunu bizden duymamışlar ya.
Sen atladın ama sen atladın.
Kızlar!
Kopya oldu.
Bir de şu lambalara da dikkat etmem lazım galiba.
Evet işte galiba. Biraz arada lambalara dikkat edin canlarım, kopya vermiş oluyorsunuz.
Ayşenur gerçekten bayılmak üzere ya.
Ayşenur gel buraya, hayır.
Ay kadın fenalık geçiriyor. İnanamıyor. Çok fena değil mi?
Ya vallahi çok bari
Hakikaten durulacak gibi değil.
Peki hiç reklam aran var mı?
yeleğini çıkar.
Var.
Ha, ne zaman olduğunu söyle.
İnanmazsınız. Bugün reklam aramız olacak. Haha. Gururla söylemek istiyorum.
Ay süper.
Bu bir ilk. Artık reklamlar yapmayacak. Bak son.
Ayol biz şarkıları buluyoruz da butona basmakta biraz geç
Ya eliniz kayıyor.
Bastılar ya, aynı
kalıyoruz
Biri
anda bastılar.
zannediyorum.
butona bassın siz unutuyorsanız. Bulut bas butona yavrum. Heh. Senin görevin olsun o.
Bizimki yanmıyor.
Anladım, onlar dalıyor. Tamam yanıyor, yanıyor.
Şu anda yanıyorsunuz.
Bozuk mu bizimki?
Söndür.
Değil, değil. Bozuk falan değil.
Yanıyoruz.
Yanıyor.
Parıl parıl yanıyorsunuz.
Bas.
Ben ay, annem de seviniyor.
Bir dakika, onlar biliyor mu?
Ha, değil mi o?
Ha.
Ama söyle söyle Romina
Evet o.
Ay sen güneş ve ay, annem de seviniyor.
söyle ama.
Seviniyor.
Lay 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 lay. Lay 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 lay
Rezalet.
Yalan yalan yalan.
lay lay lay.
Rezalet.
Lay la lay diye bir şey yok.
Var var.
Hakikaten bu kadar mı başarısız?
Eyvallah kızlar.
Gülben yanlış söylüyor. Doğrusu bu.
Aa tabii canım.
Bütün şarkıyı söylediler. Nilü hala orada böyle he he diye.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yalnız şöyle bir şey var.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Gülben Ergen'e Gökhan Özen demem ne olacak?
Ve kendinden çok emin olman o sırada ne olacak? Hayret bir şey.